Arkadaşlar, montajımız bitti. Peugeot Rifter 2019 model. Şerit takip kameramızı gördüğünüz gibi buraya taktık. Yapılan işlemlerden bahsedelim. Yokuş iniş kodlaması yapıldı. Tuş değişecek. Grip modlar var. Grip modlar kodlandı. Viraj aydınlatma, farlar açıkken sağa sola dönüşlerde sis farlarının viraj far aydınlatması olarak çalışması. Tabela okuma, şerit takip, otomatik park pilot kodlandı. Otomatik park etme. Teypteki menüye diagnostik menü, lastik basınç görseli ve yakıt bilgisi geldi. Gel böyle içeriye. Bir de buradan bakalım.
Abnormal time detected.
Kapıyı kapatalım.
Please calibrate the time manually.
Şunlar grip modlar gördüğünüz gibi. Şerit takibimiz burada aktif. Tabela okumamız yola çıkınca aktif olacak. Bunlar grip modlar. Bakın buradan değiştirdiğimiz zaman ESP sistemi devre dışı. Takviyeli yokuş, takviyeli çekiş kum modu, kar modu, çamur modu gibi modlarımız eklendi. Buradan saat simgesine tıkladığımızda ayarlardan ortamlara geliyoruz. Buradan Copper, Blue, Red ambiyans seçimi var. Mesela Red yaptık, kırmızı. Burası kırmızı oluyor. Blue'dan direkt Blue'ya dönüyor. Park asistanımız burada aktif. Buna tıkladığımız zaman emniyet kemerimiz bağlı olduğunda sinyal verdiğimizde sağa dikey, sola dikey ya da sağa yatay, sola yatay diye bizden seçenek soracak. Burayı görüyorsunuz. Otomatik kısa uzun far asistanımızı aktif ettik. Burada da var aynı şekilde. Burada da şeritte kalma yardımcısı diye bir menümüz açıldı. Şerit takibimiz de buradan açıldı. Bu da yine misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Sistem konfigürasyon lisans. Bir de burada bir diagnostik menü var. Bu da aynı zamanda şurada arkadaşlar aracımızda işte kalan yakıt, buradan aracın lastik basıncı, bakım uyarısı, aynı zamanda araçta o an için bir arıza varsa orayı gösterecek. Son olarak otomatik park asistanını deneyelim. Ondan sonra vedalaşalım. Bu işlemleri kodlamamızda ve montaj şemasında yardımcı olan Türkiye PC Kod ekibine teşekkür ediyoruz. Biz de PC Kod Gaziantep, Kahramanmaraş, Kilis, Şanlıurfa, Hatay olarak bu tür işlemleri yapmaktayız. Misafirimize şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Bizi tercih ettiği için teşekkürler. Hoşça kalın.